Musk dünyada 500 milyar dolar servet sınırını geçen ilk kişi oldu.
Her geçen gün artan servetiyle piyasaları alt üst eden Elon Musk bir rekora daha imza attı. Forbes'un gerçek zamanlı milyarderler listesine göre Musk'ın serveti 500 milyar dolara ulaştı. İşlem gününün sonundaysa Musk'ın serveti 499,1 milyar dolar olarak kaydedildi. Servetindeki artışta Tesla hisselerindeki toparlanmanın yanı sıra yapay zeka girişimi xAI ve uzay şirketi SpaceX'in değer kazanması etkili oldu. Serveti 500 milyar dolara ulaşan ilk kişi unvanını alan Musk'ın şirketi Tesla'nın hisseleri yılbaşından bu yana yaklaşık %14 değer kazandı.